Bizler kilometrelerce yol yaparız, milletimize iş olur, baş oluruz ve olmaya da devam edeceğiz.
İspir'in beş kilometre batısında D elli Devlet Yolu'nun D dokuz yüz yirmi beş yolu ile kesiştiği noktada başlayan proje, kuzeybatı yönünde devam ederek
Bizim görevimiz bu.
İspir Rize yolu, Karadeniz limanlarıyla Erzurum arasındaki bağlantıyı sağlayan önemli ulaşım projelerinden biridir.
Rize il sınırında sona eriyor. Proje kapsamında her biri çift tüpten oluşan beş yüz doksan üç metrelik Özbağ bir Tüneli, üç yüz otuz iki metrelik Özbağ iki Tüneli ve beş yüz on altı metrelik Özlüce Tüneli olmak üzere toplam bin dört yüz kırk bir metre uzunluğunda üç adet tünel ve otuz metre uzunluğunda Özbağ Köprüsü inşa edildi.
Bu proje sayesinde güzergah üzerinde yaz kış kesintisiz, güvenli, konforlu araç trafiği işleyebilecek.
Rize-Erzurum hattından Doğu Karadeniz'i Doğu Anadolu'ya bağlayan mevcut yol bölünmüş yol haline getirildi.
Yaklaşık yirmi kilometrelik bu yolu üzerindeki toplam uzunluğu bir buçuk kilometreye yaklaşan üç ayrı tünelle ve bir köprüyle birlikte bugün resmen hizmete açıyoruz.
Kış mevsimi boyunca yoğun kar yağışı ve çığ düşmeleri nedeniyle beş ay trafiğe kapalı olan Rize-İspir-Erzurum yolu yıl boyunca trafiğe açık kalacak. Projeyle daha önce yirmi dakikada kat edilen İspir-Rize il sınırı arasındaki on dokuz nokta yedi kilometrelik kesimin on dakikada geçilmesi sağlandı.
Erzurum'a bu yakışır. İspir'e bu yakışır. Rize'ye bu yakışır. Ya Allah! Bismillah.
Takvim Gazetesi Ankara temsilcisi Zafer Şahin, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu'nun Erzurum –İspir -Rize Yolu açılışı için paylaştığı videoya destek verdi. Şahin yaptığı paylaşımda Erzurum –İspir -Rize Yolu açılışını bu türküyle duyurmak kimin fikri bilmem ama güzel fikir. Memlekette yalanın, algının, her şeyin önüne geçtiği bir süreçte yatırım ve hizmetlerin devam ettiğini görmek iyi geliyor ifadelerinde bulundu.